Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber böyle bir şirin yumurtası aldım. Açıyorum. İçinden şirin çıkıyor. Erimiş birazcık. Açıyorum. Evet arkadaşlar, az kaldı. Eridiği için çıkmıyor çok. Evet arkadaşlar, böyle bir şey şimdi yiyeceğim. Evet arkadaşlar, şöyle bir kutusu var. Açayım. Açtım arkadaşlar. Hangi şirin çıktı? Şöyle şirin çıktı. Görüşürüz arkadaşlar.